Gerçek ve Allah'tan hakkıyla korkan Müslüman Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sorulduğunda insanların içinde aşikar edildiğinde utanacağı şeyleri kimsenin görmediği, yalnız başına kaldığında da yapmayıp uzak durandır. Çünkü Allah'ın her şeyi yakini bir şekilde gördüğüne inanandır buyuruyor. Bugün şeffaflık adına özel hayatlarımızın kameralar ve medya aracılığıyla bütün herkesin gözleri önüne serilmesiyle resmen mahremiyetlerimiz kamusallaştırıldı. Kendimizi var edebilmeye çabalarken budalalara dönüştük. İmkanlarımızı ortalığa serip olmayanları çatlatıp kahrediyoruz. Zengin ile fakirin arasındaki gelir farkının tarihte hiç olmadığı kadar makas arası açılıyor. Kameralarımızla da bunu çok iyi gösteriyoruz. Pandemiden sonra yeni dönem dedikleri ve tüm toplumlara yeni kimliği, yani deli gömleğini giydirip benimsetebilmek için sistemin tüm medya araçlarıyla yeni değerler empoze ediliyor. Ve bu değerlerin başında görünür olmayı yüceltmek geliyor. Bedeli ne olursa olsun, ne hale düşersen düş, yeter ki kendini göster. Tanınmak adına her şeyin mübah olduğu bu dönemin bedeli olan cinnetler, delirmeler, tacizler, tecavüzler ve zulümleri de beraberinde getiriyor. Geçmişten gelen bütün değerlerimizi dinimiz de dahil bir kenara bıraktık. Almaya da hiç niyetimiz yok. Bu çıldırmışlığı seviyoruz. Kameralar ile birlikte ilk utanç duygumuzu kaybettik. Şimdi bu görülme çılgınlığı öyle baskın hale geldi ki utanmak pahasına bile duyduğumuz kıskançlık hislerimizden ve erdemli bir kişi olmaktan vazgeçmeye dünden hazırız. Adi suçları ve namussuzlukları bir gösteriye dönüştürüp suçluları da yapmış oldukları namussuzluk ve adilikleri ile övmeye, like atıp beğenmeye başlayan bir topluma dönüştük. Suçundan dolayı kelepçelendiğinde önceden insanlar kelepçelerini gizler, örterdi. Şimdilerde ise kelepçelendiği için hayatı mahvolan birilerine rastlamayalı uzun yıllar oldu. Kısacası utancın yitirilmesi bir toplumun mahremiyet duygusunu ortadan kaldırdı. Mahremimize göz ucuyla bakıldığında felaketler ve cinayetler getiren toplumdan yatak odaları, özel hayatları öğlen kuşağında program yapılan bir toplum haline geldik. Sizce kıyamete kadar devam edecek olan hak ile batılın savaşında galip olan kim?
Vazifesi insanı aldatıp cehenneme atacak şeytan mı? Yoksa şeytana aldanmayıp cenneti kazanması gereken Müslüman mı? Allah'tan korkan ve meleklerden utanan özümüze dönmemiz dileğiyle.